Antalya-Adıyaman seferi sırasında yolcuların önünde çiğ köfte yoğuran şehirler arası otobüs şoförü Hasan Kalkan, klasik kek ve çay ikramlarına farklı bir alternatif sunuyor. Kalkan, hem yolculuğu keyifli hale getirdiğini hem de Adıyaman'ın lezzetini tanıttığını belirtti. Yolcuları mutlu etmenin kendisine büyük keyif verdiğini ifade eden Hasan Kalkan, "Adıyaman'a özgü çiğ köfteyi tanıtırken yolcularımızın seyahat keyfini artırıyorum," dedi.
Çiğ köfteyi bizzat kendimiz yoğuruyoruz. Hani kendim dağıtıyorum. Zaten hani çiğ köfte yolcunun gözünün önünde yoğuruyorum. Hani nedir? Yolcunun bir gönlünü alıyoruz.
Firmanın genel müdürü Emrah Tamer, "Bu uygulama yolcu sayımızı artırdı. Çiğ köfte ikramı için özellikle bizi tercih eden yolcular var," ifadelerini kullandı.
Yolcular da bu durumdan çok memnun, çok ilgili, çok alakalı. Üst düzeyde bir talep var Hasan Kalkan ve firmanın otobüslerine bu çiğ köfteden dolayı. Biz de kendisine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çok da memnunuz, çok da ilgi görüyoruz bu durumdan.
Hasan Kalkan'ın bu sıra dışı hizmeti, şehirler arası otobüs yolculuklarına Adıyaman'ın eşsiz lezzetini taşıyor ve yolculara unutulmaz bir deneyim sunuyor.